Merhabalar efendim. Yeni bir Cabal videosuyla karşınızdayım. Event videosuyla bu sefer sizlerleyim. Lunar Year Event adı altında bir event geldi. Ocağın yirmi beşi ile Şubat'ın yirmi yedisi arasında bir aylık bir event sürecek bu. Kısaca değineceğim. Oldukça da basit bir event zaten. Klasik bildiğimiz şeyler geliyor. Öncelikle yine diyor ki kardeşim sen Dragon Moon şu dungeonlardan toplayabilirsin. İşte Claw'ı burada dungeonlardan toplayabilirsin. Egg'i de bu dungeonlardan toplayabilirsin diyor. yirmi tane Moon'la bir tane Fire alabilirsin diyor. yirmi Claw'la bir Fire veyahut bir Egg'le bir tane Fire alabilirsin diyor. Peki Fire'ı nerede kullanıyoruz? Lunar Key almak için kullanıyoruz. Lunar Key'lerin, Lunar Key'lerin içinden de şunlar çıkıyor. Tabii bunları alırken ekstra para da ödüyoruz. Sadece belli materyalleri toplamak yetmiyor. Mesela on, yirmi, otuz M falan ufak tefek para da veriyoruz. İçlerinden güzel şeyler çıkabiliyor. Mesela e, yirmi sekiz trilyon Mighty Level çıkıyormuş. Örnek veriyorum. Ee, gene uçuk kaçık bir sürü şey vardır burada. Şu anda Superior Core Highest falan var mesela gözüme ilişen. Zilyon tane şey var. Siz durdurup bakarsınız. Hemen aşağıya devam etmek istiyorum. Klasik Level Up eventi var. Artık her eventte geliyor. Ee, yeni karakter kasacak insanlara destek amaçlı yüzden iki yüze kadar yirmi levelde bir destek amaçlı otuzar günlük işte Arkanasından tutun da Carnelian'ına işte ringlerinden bir sürü şey veriyor. Yani hayvan gibi kasmalarını sağlıyor. Hemen ardından World Boss etkinliği var. Bunu ben hiç daha önce denk gelmemiştim, gitmemiştim. Denk gelirse giderim. E, diyor ki hafta içlerinde tamamen lokasyon random, bosslar random çıkacak. Ancak Cabal için cuma, cumartesi, pazar hafta sonu sayıldığı için cuma, cumartesi, pazar günleri sadece Selenia'da ve şurada gördüğünüz bosslar çıkacak, bilginiz olsun. Hemen aşağıya devam ediyorum. Dragon Change Shop var. Dragon Change Shop'ta şu gördüğünüz aksesuarları ve şurada gördüğünüz itemları kiralayabiliyorsunuz altı saatlik. beş milyon vererek bir tane token alabilirsiniz veyahut şuradaki Force Upgrade Core'ları vererek bir tane yine token alabilirsiniz. Ayrıyeten oyun her hafta on beş tane olması lazım. Token veriyor. Onlarla da altı saatlik istediğinizi kiralayıp takabilirsiniz. Unutmayın, sadece altı saatlik.
Şu şekilde mesela Carnelian'lar, her şey var. Arcane of Guardian, zilyon tane şey var ya, aklınızda alamayacağı şeyler var. Item'ın da her çeşidi var. Bin bir çeşidi var yani, lazım olacak. Hemen aşağı iniyorum. Bahsettiğim e, token olayı. İşte haftalık diyor on beş tane veririm sana diyor. Sen de rahatına bakarsın kardeşim diyor. Merak etme diyor. Tarihleri de burada belirlemiş. Hemen devam ediyorum. Ve son olarak da e, tabii ki de kardeşim diyor, siz diyor hala iki yüz olamadınız mı diyor. Over level'i fullleyemediniz mi diyor. Fakirler diyor, size X P, Wing X P, Drop Rate ve V X P veriyorum diyor. Cuma'dan pazara kadar tarihler burada geçerli yazıyor. bir yirmi beş iki yirmi yedi demiş. Yani tam yirmi yedide zaten event'te bitmiş oluyor. Hemen oyun içine dönelim. Şurada event şablonumuza geliyoruz. Open Store dediğimizde şu şekilde görebiliyorsunuz. Moon, Claw ve Egg'le bunları alıyoruz. Ardından Silver Formula kart için dört tane Fire bir de on milyon istiyor. Hep böyle e, mesela daha fazlasını istiyor bizden. Mesela bunda dokuz tane, bunda dokuz tane artı yirmi milyon vesaire vesaire. Bunun haricinde hemen geldim buraya Store'a. Gördüğünüz gibi her şey var. Lazım olacak her şey var. Görsel olarak da göstermek istedim. Çünkü yazı dilinde insan bazen şey yapıyor, bocalayabiliyor, bu ne lan falan diyebiliyor. Ancak lazım olacak her şey burada var. Hiç merak etmeyin. Sağ olsun Cabal en sevdiğim etkinliklerden bir tanesidir. Destekler oyuncuları. Böyle şeyler hoşuma gider benim. Çünkü adam on beş yıldır oynadığı için bu oyunu peygamber seviyesine ulaşmış. Tabii ki de düşük seviyedeki adamlar için böyle şeyler güzel oluyor. Dediğim gibi tokeni beş milyona veyahut bunları çevirip de alabilirsiniz. Ve ayrıca de haftalık olarak on beş tane token size gelecektir. Evet, videosu bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.